Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfi yerinde mi? Bu videoyu tam gününde izliyorsun. Hiç merak etme. Hatta bir şey diyeceğim. Çektikten bir süre sonra falan koyuyor da olabilir. Bak onu da söyleyeyim. Şöyle bir detay var. Unutmayın. Bu videoda bahsedeceğim konulardan bir tanesi zaten Bray Wyatt ile ilgili, Fiend ile ilgili ve tam olarak şu an bir nevi bunda reklamını yapayım. Arkadaşlar, Enzo Paski bir Twitch kanalı. <coughs> Yayın tekrarları maalesef bir türlü ses gelmiyor. Bugün ancak geri dönüş yaptılar bana Streamlabs yetkilileri, sağ olsunlar. Çünkü benimle ilgilenen hanımefendi galiba <laughs> işten çıkmıyor. Öyle bir bildirim geldi işte, şey olduğu için diyor ben yardımcı olayım size falan dedi. Sağ olsunlar. Arkadaş herhalde bana yazmış. Ashley'di adı da. Ashley look at. Neyse. Yo, Rachel'dı lan galiba. Bir dakika. Ya benle yardımcı olan Ashley'di, Rachel geldi ya da Rachel de Ashley geldi. Neyse, onlardan bir tanesi. Hanımefendiler umarım benim işimi çözerler. Bir iki şey söyledi, onları yaptım da bilmiyorum. Yine de olacak gibi durmuyor. Hayırlısı diyelim. Sonuç olarak arkadaşlar, bugün Enzo Paski bir Twitch kanalımda saat 8 itibariyle Fiend'in tüm hikayesini izleyeceğiz. Yaklaşık herhalde bir 2-2,5 saatlik bir hem zaten video neredeyse 3 saate yakın, 3 saatlik bir yayın yaparız, haberiniz olsun. Hepinizi bekliyorum ona göre. Bu videoyu tabi zamanda izliyorsan. Eğer saat 8'den sonra izliyorsan vallahi ya gel biz şu an izliyoruzdur. Videoyu durdur. Ya da videoyu izle gel. Ya da ne bileyim tekrarını izleyeceğim de ses yayın kaydı da ses falan olmuyor nedense, bilmiyorum, çok ilginç. Onu bir çözersek çok güzel olacak. Şimdi arkadaşlar gelin. Gündem videosu. Normalde bunu yarın için planlıyordum ancak Bray Wyatt olduğu için bugün direkt sıcağı sıcağına size bahsetmek istedim. WWE rumored to be dedicating 2K24 to the career of Bray Wyatt. Yani ne diyor biliyor musunuz? Bray Wyatt'ın kariyeri için onun anısına diyor WWE 2K24'de ona adayacağı yönünde bir söylenti var. Şimdi Boozer diye biri var biliyorsunuz ki Twitter'da. Böyle genelde arka alandan biri muhtemelen de ya da WWE çok yakın biri, çok yakın kaynaklardan haberler alabiliyor. Sızdırıyor böyle güzel şeyleri bazen. Yani tabii her zaman güzel olmuyor. Sonuçta spoilerını yemek her şeyin güzel olmayabilir. Ancak burada güzel bir şey bence. WWE 2K için ki bunu 28 Ekim'de, 2 gün önce yani aslında yaptı, yazdı. Ben bunu haberini almıştım. Net bir şey bekliyordum böyle. O geldi yani. Bray Wyatt'ın kariyerine adayacağı yönünde bir haber var diyor. They also are looking into have new opportunities, it could be a different game then. I have no other updates will share. Ya sonuç olarak arkadaşlar herhalde Bray Wyatt ile ilgili bir şey göreceğiz biz 2K24'te. Şimdi kapak fotoğrafı olsa ister misiniz? Ben çok isterim. 2K24'ün kapağında Bray Wyatt'ın olması. Sonra hatta showcase'inin olması. Düşünsenize mesela Bray Wyatt'ın showcase'inin olduğunu 2K24'te. Ki zaten Türkiye'deki piyasaya göre hali hazırda Steam'de ya konsolda falan ne kadar olur fiyatlar bilmiyorum da Steam'de artık biliyorsunuz ülkeden çekilme muhabbeti gibi şeyler var. TL bitti. Amerikan dolarına Ya artık dolarla ne kadar olacaksa ben sanki bir 3000 lira gibi bir şey bekliyorum ama böyle Mart'ta falan çıkarsa yine. Hayırlısı diyelim, neyse. 2K24'te şöyle bir şey olsa çok güzel olur. Showcase oluyor ya bu aralar. Hani 2K diğerlerinde de vardı Showcase mod, geri dönmüştü biliyorsunuz. Ya da devam ediyor muydu? 2K20'de var mıydı? Yoktu galiba. Yoktu. 21 zaten yoktu. 22, 23, 20'de var mıydı lan yoksa? Yok yok. Neyse, hatırlamıyorum. O kadar unuttum ki oyunu. Neyse, 2K24'te Bray Wyatt'ın Showcase'ini oynamak tatlı olabilir eğer olursa. Mesela ne olabilir? Nexus zamanı olmaz. Bazı şeyler tabii olmaz bazı güreşçilerden. Wyatt Family zamanlarını izlemek çok güzel olabilir. Ama tabii bunları nasıl yapabilirler bilmiyorum. Devamındaki süreçte işte Randy Orton'la feud olsun ya da işte şey sonrası Cena feud'u, Randy Orton devamında yine hani ana kemer muhabbetleri, bunlar falan güzeldi tabii ki. Sonra zaten Fiend'e evrilmesi, bir sürü zaten arada detay var. Bunları izlemek çok güzel olabilir. Yani o izlemek işte bunları oynamak çok güzel olabilir. Hoşuma da gitmedi değil. Kapakta Bray Wyatt'ı görmek yine güzel bir şey olabilir. Onunla ilgili bir mod yapabilirsiniz ya da onun bütün karakterlerini açabilirsiniz. İşte Wyatt Family olsun. Mesela Husky Harris'i bile açın mesela, anladın mı? Güzel olabilir. Başka ne olur? Eater of Worlds, Fiend, en sonki hali, onlar falan olabilir. İşte hepsini böyle adım adım oynayabildiğimiz bir mod ya da güzel olmaz mı ya? Gerçekten güzel olur. Hem onun anısına çok da güzel olur. Biz de şimdi ben bu videoyu çektikten birkaç saat sonra şey yapacağım. Direkt Fiend'in şeyini izleyeceğiz. Bütün hikayesini izleyeceğiz Twitch'te. O da güzel olacak tabii ki. Bunu da size duyurmak istedim arkadaşlar. Şimdi gelin, başka bir haberimiz var. Bu. Şimdi bu iki haberi bir videoda değinmek istedim. Neden? Çünkü bence ikisi de önemli ve Crown Jewel haftasında olduğumuz için parça parça yapamayacağım. Bir kere de yapalım çünkü arada çok farklı içerikler de, hani farklı derken mesela bugün gelen bir içerik vardı. İzlemediyseniz onu izleyin. O da güzel bir içeriktir bence. Ona da bir bakın. Şimdi Roman Reigns cousin Lance Anoa'i MLW Major League Wrestling'de güreşiyordu. Release diyor, gitmiş ve kendisi, bakın burada bir açıklama var. Bugünden itibaren diyor, I have been granted şey diyor yani kendi şeyini istemiş. Ben sizden hadi gideyim, kendi istifasını vermiş demek biraz yanlış olur da ben gidiyorum demiş ki tag team kemer almış biri biliyorsunuz orada. Gerçi bilmiyor olabilirsiniz. Ben bile hani sonradan öğrendim. Major League Wrestling'de. Şimdi bu Lance Anoa'i kim? Şu görselde gördüğünüz üzere galiba 2019 yılı mıydı bu? O aralar ben size şunu da açtım. Bütün Anoa'i ailesinin yine <laughs> soy ağacı. Oradan da göstereceğim bir şeyler. Kuzen tabii ki yine. Kuzeni oluyor Roman Reigns'in, aynı aileden. Anoa'ilerden zaten soyad da direkt Anoa'i. Şimdi bu kişi Lance <coughs> Major League Wrestling'den neden gitti? Neden ayrılıyor? Bir sürü insan başladı. Bloodline'a yeni üye mi acaba diye. Çünkü gerçekten son dönemlerde kitlede beklenilen bir şey var ki Bloodline'a gerçekten biri katılabilir. Yani şimdi Jimmy gitti. Jimmy demiş pardon. Jey gitti. Jimmy böyle garip takılıyor. Belki ondan da sıyrılacak. Solo Sikoa ne olacağını bilmiyoruz. Ama Bloodline'a yeni bir üye katılacak olursa bunun zaten aile içinden birinin olması. Ki Sami mesela aile dışından gelip çok güzel bir hikayeyle yedirildi. Ama onun dışındaki herkes Heyman dışında. Heyman zaten menajer olarak sayıldığı için ayrı tutuyorum. Güreşçi olarak baktığınız zaman hepsi aile içinden. Sülale içinden demek daha doğru gerçi. Şimdi bakın burada sülalede. Yine dedeler medeler. Roman Reigns neredeydi? Roman şurada. Rahmetli abisi Rosie. <coughs> Şimdi şu taraftan şöyle bakacak olursak Roman'ın babası Sika. Şimdi Roman'dan gidiyorum. Yoksa bu tarafta şeyler de var yine. Ama şöyle bir detay var. Şimdi Roman'ın babasıyla değil, Roman'ın babası, şöyle söyleyeyim. Roman'ın amcasıyla değil de Roman'ın ne oluyor? Halası oluyor tabi. Halası olan kişi Elevera Anoa'i Fatu soyadlı Solofa Fatu diye biriyle evleniyor. Onlar da işte şeyin tarafı. Rikishi ve Rikishi'nin oğulları Solo Sikoa, Usolar. Onlarla. Şimdi anlayacağınız Roman'ın halası Rikishi'nin annesi oluyor. Anladınız mı şimdi? Kendi böyle halanızdan falan şey yapın. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Aslında Roman'la Rikishi kuzen. Roman'ın kuzeninin oğulları Usolar. Anladınız mı? Ama tabii yaşıtlar falan yani. Okey, onu da geçtim. Şimdi Roman'ın bakın şuradan Afa Anoa'i'yi zaten biliyorsunuz. Afa ile Sika direkt şeyler yani. Nasıl anlatayım? Wild Samoans işte yani. Direkt Samoa ailesinin ilk böyle en tanınmış figürleri yani. Tabii ki Peter Maivia falan var da asıl böyle daha çok hani ön plana çıkmış, tanınmışlar Wild Samoans, Vahşi Samoalılar tag team'i. Afa ile Sika zaten. Şimdi Afa'nın çocuklarına bakın. Samu, Manu falan var ya şimdi. Onların da çocuğu. Yani aslında Roman'ın şöyle söyleyeyim, amcasının torunu oluyor. <laughs> Ya bunlardan bahsetmek çok hoşuma gidiyor benim. <laughs> İnsanların da kafası çorba oluyor, karışıyor şu an böyle. Abi şimdi Roman'ın halasının çocuğu Rikishi. Tamam, onun baldızı. Abi onun görümcesi şey değil miydi ya? Anlayacağınız arkadaşlar, Roman'ın amcasının torunu oluyor Lance Anoa'i.
<laughs> Dur şuraya bir bakalım ya. Gel. Kaç yaşındaymış? 31 yaşındaymış. 15 Şubat doğumlu. Okey. 2010'dan beri güreşiyor. Yani bir şekilde bu ailenin içindeysen güreşirsin yani. <coughs> 2015, 2017 ve 2019'da WWE denemelerine girmiş bu arada. Ki ha hani bak 2019 şu 2019 yılı abi. Benim tam aktif izlemediğim dönem. Okey. Ondan sonra da bir şey dönemi tabii Major League Wrestling'de hani güreşmiş o arada 2019'da bir WWE'ye uğramış. Bir bakalım bir şeyler olur mu diye. Ondan sonra bye bye tabii ki olmamış. Sonrasındaki süreçte 2023 yılında da Major League Wrestling'de, hatta Pro Wrestling Noah'da da yine bulunmuş. Tamam. Şimdi artık oradan ayrılmış. İnsanlar da ailenin içinden biri olduğu için olan ayrıldıysa ne oldu acaba? Acaba Bloodline'a mı geliyor falan diye bir sürü söylem var. Ama dur gelin şimdi size bir sürprizim daha var. <laughs> Çok sürprizim olmasın da. Jacob Fatu muydu? Heh. Bak mesela şimdi bu adamdan da bahsettik. Yine aynı yaşlarda 31 yaşında ve Jacob Fatu da Major League Wrestling'de. Hatta şöyle bir şey var. Diğer Lance olan <laughs> bu Fatu da şey tarafından ama Rikishi'nin tarafından hani akraba. <laughs> Ama komik gelmeye başladı şimdi hepsi. Şimdi abi onun görüm Major League Wrestling'de World Heavyweight şampiyonu olmuş birinden bahsediyorsunuz, Jacob Fatu'dan ve geçenlerde ben Twitter'da biri ona salça oluyor seyirciler arasından, gidip tek yumrukta bayıltıyordu bu arada. Onları falan da gösterdim. Güzel ya, baksana şöyle 1.80, biri 127 kilo, tam böyle yine şu altı maltı tam bir Umaga. Anladınız mı? Geliyor yani. Bir kişi daha var. Bakalım bu da Jacob Fatu da ileride WWE ile bir şekilde bağlantılı falan olacak mı? Anlayacağınız arkadaşlar herhangi bir yerde <laughs> bir Samoalı'nın, hatta Anoa'i sülalesinden birinin doğumu ya ne bileyim bir şey böyle bir şey geçtiği zaman diyorsunuz ki ulan Bloodline'a mı geliyor? Öyle de bir detay var. Bu iki haberden de bahsetmek istemiştim. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Twitch yayınları devam ediyor. Oralara geliyor, gelin lütfen. Çok çok mutlu olurum yani.